Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Özberk çiftinin özel bir video klibini, özel bir paylaşımını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Muhteşem ikilinin en tatlı, en özel, en güzel karelerinden, en yeni yepyeni paylaşımlarından hazırladığım rengarenk videoları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.